Merhaba, hoş geldiniz. Bu bölümde sanat tarihinde bir fay hattının, böyle bir kırılma anının üzerinde yürüyeceğiz.
Hı hı.
Bir yanda Rönesans'ın o sakin, matematiksel, neredeyse ilahi dengesi var. Diğer yanda ise Barok'un o tutkulu, dramatik, hareketli ve evet, çoğu zaman kaotik evreni.
Kesinlikle iki ayrı dünya gibi.
Sizinle birlikte elimizdeki kaynaklara dalarak bu büyük kırılmanın, bu sanatsal devrimin neden ve nasıl yaşandığını anlamaya çalışacağız. Bu sadece bir üslup değişikliği değil aslında.
Çok daha fazlası, bir dünya görüşü değişikliğinin hikayesi.
Kesinlikle.
Elimizdeki malzemeler de bu hikayenin farklı katmanlarını çok güzel aydınlatıyor. Bir yanda dönemin siyasi ve dini atmosferini anlatan bir makale var. Özellikle Trento Konseyi'nin sanata nasıl yön verdiğini inceliyor.
Evet.
Diğer yanda ise bu iki büyük üslubu, yani Rönesans ve Barok'u adeta bir DNA testi gibi karşılaştıran teorik bir analizimiz mevcut.
Harika.
Ve tabii ki bu yeni dili yaratan ustaların, Caravaggio'nun, Bernini'nin eserlerini inceleyen metinler. Görevimiz tüm bu parçaları birleştirip o büyük dönüşümün arkasındaki resmi görmek.
O zaman hadi başlayalım. 16. yüzyıl Avrupa'sına gidelim. Protestan reformu Katolik Kilisesi'ni daha önce hiç olmadığı kadar sarsıyor. Ama bu sadece teolojik bir kavga değil.
Değil, hiç değil.
Sanata karşı da büyük bir öfke var, değil mi? Kiliselerdeki heykellere, resimlere karşı neredeyse bir savaş açılıyor.
Hem de ne savaş! Tarihe Protestan ikonoklazmı, yani put kırıcılık olarak geçen kitlesel bir hareket bu.
Evet.
Kaynaklarımızdan birinde tüyler ürpertici bir olay anlatılıyor. Yıl 1566, yer Antwerp'teki Meryem Ana Katedrali. On binlerce Kalvinist, "Yaşasın dilenciler" sloganlarıyla katedrale giriyor ve
Ve içeride adeta bir sanat katliamı yaşanıyor. Sunakları, heykelleri, o paha biçilmez vitrayları parçalıyorlar.
hepsini.
Olayı yaşayan Galli bir tüccarın mektubundan bir bölüm var kaynaklarda. Diyor ki, Meryem Ana Kilisesi'ne girdiğimde cehennem gibiydi. 10.000'den fazla meşale yanıyordu.
Vay canına.
Ve sanki cennetle yeryüzü birleşmiş gibi bir gürültü vardı. Bu, sanatın kutsal mekandaki varlığına yönelik inanılmaz bir şiddet.
İşte Katolik Kilisesi'nin yanıtı da tam bu şiddete ve bu varoluşsal tehdide karşı geliyor. Karşı Reform Hareketi ve 1545'te toplanan Trento Konseyi.
Hı hı.
Konseyin aldığı karar ise inanılmaz derecede stratejik. Sanatı kısıtlamak veya yasaklamak yerine tam tersine onu şimdiye kadarki en güçlü
Propaganda silahına dönüştürmek.
Aynen öyle, en güçlü propaganda silahına dönüştürmeye karar veriyorlar.
Yani diyorlar ki madem sanata saldırıyorsunuz, biz de sanatı öyle bir kullanırız ki sizi hem duygusal hem de ruhsal olarak fethederek geri kazanırız.
Tam olarak bu.
Peki bu yeni silahın kuralları ne? Sanatçılara nasıl bir reçete sunuyorlar?
Reçete çok net. Konseyin 25. oturumunda alınan kararlar, barok sanatın manifestosu gibi adeta.
O kadar net yani.
Evet, kaynak metinden birkaç anahtar ifade var. Sanat inancı güçlendirmeli, insanları dindarlığa teşvik etmeli ve onlara Katolik dogmasını öğretmeli.
Tamam.
Ve teknik olarak da diyorlar ki sanat şehvet uyandıran bir güzelliğe sahip olmamalı, hikayeler düzensiz, uygunsuz veya karmaşık bir şekilde düzenlenmemeli.
Anladım. Kısacası entelektüel oyunları bırakın, doğrudan insanların kalbine ve ruhuna hitap edin diyorlar.
Aynen öyle.
Ulaştık. Yoksa arada kuralların esnediği, belki de biraz garipleştiği bir dönem oldu mu?
Olmaz mı? O dönem olmasaydı barok da olmazdı zaten. Manyerizm adında son derece ilginç bir köprü döneminden bahsediyoruz.
Manyerizm.
Manyerizm aslında yüksek Rönesans'ın mükemmelliğine bir tepki. Düşünsenize, Rafael ve Leonardo gibi ustalar dengeyi, uyumu, ideal güzelliği zirveye taşımış.
Evet. Daha ne yapılabilir ki?
İşte onlardan sonra gelen sanatçılar için iki yol var. Ya onları taklit edecekler ya da kuralları yıkacaklar. Manyeristler ikincisini seçiyor.
Yani bir nevi mükemmellik sıkıcıdır diyorlar. Kaynaklarda bu üslubun özellikleri olarak gösterişli bir teknik, figürlerde o meşhur uzatılmış garip oranlar
Evet, o uzun bedenler.
ve gizemli, karmaşık konular gösteriliyor. Anlaşılmaktan çok hayranlık uyandırmayı hedefliyorlar gibi.
Aynen öyle. Ve elimizdeki kaynaklarda Trento Konseyi'nin neden bu tür sanata karşı olduğunu gösteren mükemmel bir örnek var. Bronzino'nun Venüs, Aşk, Çılgınlık ve Zaman tablosu.
Hı hı.
Resmin merkezinde Venüs ve oğlu Cupid arasında tuhaf, neredeyse ensest bir yakınlık var. Etraflarındaki figürlerin ne yaptığı, kim olduğu belirsiz. Kompozisyon akıl karıştırıcı.
Bu, konseyin açık ve net olun, ahlaki mesaj verin emrinin tam tersi yani.
Birebir tersi.
Anlıyorum, bu tabloya bakan bir piskoposun halk bundan ne anlayacak, bu nasıl bir ahlaki ders veriyor diye isyan ettiğini hayal edebiliyorum.
Kesinlikle. Bu tam olarak kaçınmak istedikleri sanat türü. Ama manierizmin bir de daha eğlenceli, daha akıl oyunu gibi bir yüzü var. Mesela Giuseppe Arcimboldo.
Aa, evet.
Alakasız nesneleri bir araya getirerek yapıyor.
Evet, o inanılmaz portreler. İmparator II. Rudolf'u tamamen sebze ve meyvelerden oluşan bir figür olarak resmettiği Vertumnus portresi mesela. Bu sadece tuhaf bir şaka değil, daha derin bir anlamı var sanırım.
Hem de nasıl.
Arcimboldo'nun yaptığı şey, 20. yüzyılda ortaya çıkacak olan Gestalt psikolojisinin temel ilkesini.
Hani şu bütün parçaların toplamından daha fazladır prensibi?
Tam olarak o. Bu prensibi yüzlerce yıl öncesinden sanatsal olarak kanıtlamak gibi bir şey.
Yani bulutlara bakıp şekiller görmemiz gibi bir şey aslında. Beynimiz boşlukları dolduruyor ve alakasız parçalardan anlamlı bir resim yaratıyor.
Mükemmel bir benzetme. Arcimboldo da tam olarak beynimizin bu oyununu kullanıyor.
Nasıl yani?
Resme yakından baktığında sadece bir armut, bir elma, bir salkım üzüm görüyorsun. Ama geri çekildiğinde beynin o parçaları birleştirip bir insan yüzü olarak algılıyor.
Bu ne demek?
İzleyici artık pasif bir gözlemci değil, zihinsel olarak resmin yaratım sürecine katılan aktif bir oyuncu. İşte izleyiciyi bu şekilde sahnenin içine çeken bu fikir, barok sanatın en temel arzularından birinin de tohumlarını ekiyor.
Tamam, durup bir sindirelim. O zaman şöyle bir yol haritası çıkıyor. Rönesans mükemmel bir denge kurdu.
Hı hı.
Maniyerizm bu dengeyi bozdu, kuralları esnetti ve izleyiciyi zihinsel oyunlara davet etti.
Evet.
Sonra da karşı reform geldi ve dedi ki bu enerjiyi ve izleyiciyi içine çeken gücü alalım ama bunu bizim istediğimiz dramatik ve dini mesajları vermek için kullanalım.
Harika bir özet.
Bu da bizi baroğa getirdi.
Aynen.
Peki, şimdi bir Rönesans tablosuyla bir barok tablosunu yan yana koysak, gözümüzün gördüğü ama adını koyamadığımız o temel farklar neler? Bu iki üslubu ayırmak için bir tür gözlük var mı?
Var. Hem de çok net bir gözlük var. Ve bu gözlüğü bize hediye eden kişi büyük sanat tarihçisi Heinrich Wölfflin.
Wölfflin.
Wölfflin bu iki dönemi analiz ederek aradaki farkı beş temel karşıtlık ilkesiyle açıklamış. Bu ilkeleri anladığınızda, bir esere baktığınızda onun ruhunu, hangi dünyaya ait olduğunu anında hissedersiniz.
Çok merak ettim. Sanırım en bariz olanı bir Rönesans portresine baktığımda her çizginin ne kadar net olduğu. Neredeyse her saç telini sayabilirim gibi.
Evet.
Barok'ta ise her şey daha dumanlı, daha atmosferik. Wölfflin bu farkı nasıl adlandırıyor?
İşte tam olarak ilk ilkeye parmak bastın. Çizgisele karşı boyasal.
Çizgisele karşı boyasal.
Rönesans senin de dediğin gibi çizgiseldir. Formlar net konturlarla belirlenmiştir. Her nesnenin sınırı keskindir. Adeta bir heykeltıraşın gözüyle yapılmış gibidir. Barok ise boyasaldır.
Anladım.
Keskin çizgiler erir, formlar ışık, gölge ve fırça darbelerinin içinde birbirine karışır. Odak, nesnelerin kendisinden çok onların gözümüzde yarattığı görsel etkiye kayar.
İkinci fark ne peki? Rönesans resimlerinde sanki bir tiyatro sahnesine bakıyor gibiyim.
Ön plan, orta plan, arka plan.
Katman katman.
Evet, net bir şekilde ayrılmış. Barok'ta ise sanki sahnenin içine düşmüşüm gibi bir his var.
Harika bir gözlem, bu da Wölfflin'in ikinci ilkesi, düzlemsele karşı derinlemesine.
Rönesans kompozisyonu dediğin gibi düzlemseldir, sahne perdeleri gibi katmanlıdır.
Barok ise derinlemesinedir.
Nasıl yani?
Güçlü diagonaller, ani açılar ve ışık oyunları gözü resmin derinliklerine doğru çeker, adeta bir girdap gibi içine alır.
Üçüncüsü de sanırım çerçeve ile ilgili. Rönesans resimleri mesela Mona Lisa çok dengeli. Her şey çerçevenin içinde olup bitiyor.
Kendi içinde tamamlanmış.
Evet, ama Barok'ta sanki bir filmden dondurulmuş bir kareye bakıyoruz. Figürlerin kolları bacakları çerçevenin dışına taşıyor, hareketin devam ettiğini hissediyoruz.
Bu da üçüncü ilke. Kapalı forma karşı açık form. Rönesans'ın kapalı formu dengeli, simetrik ve kendi kendine yeterli bir dünya yaratır. Barok'un açık formu ise anlık, geçici ve daha büyük bir bütünün sadece bir parçası olduğu hissini verir.
Dünya çerçevenin dışına taşıyor.
Aynen öyle.
Dördüncü ve beşinci ilkelerde sanırım bununla bağlantılı. Rönesans'ta her figür, her detay tek tek görülebilir, Barok'ta ise her şey tek bir ana etki için birleşiyor, genellikle de dramatik bir ışık kaynağı etrafında.
Kesinlikle. Bunlar da son iki ilke. Çokluğa karşı birlik ve mutlak berraklığa karşı göreceli berraklık. Rönesans'ta gözümüz resmin içinde gezinir, her parçayı ayrı ayrı inceler, bu çokluktur. Işık her yeri eşit aydınlatır, bu da mutlak berraklıktır.
Tamam. Barok'ta ise tüm unsurlar tek bir ana harekete veya ışık kaynağına tabi kılınır, bu birliktir. Sanatçı neyi görmemizi istiyorsa orayı aydınlatır, geri kalanını dramatik bir şekilde gölgede bırakır, bu da göreli berraklık.
Vay canına! Bu beş ilkeyi duyunca zihnimdeki o flu, Rönesans vs Barok resmi birdenbire netleşti. Sanki sanata bakmak için yeni bir gözlük takmış gibiyim.
Kesinlikle öyle bir etkisi var.
O zaman bu ilkeleri aklımızda tutarak bu yeni ve dramatik dili yaratan ustalara bakalım. Aklıma gelen ilk isim o dramatik ışığın efendisi Caravaggio.
Barok'un başlangıcını tek bir kişiye indirgemek gerekseydi, o kişi muhtemelen Caravaggio olurdu.
Neden? Çünkü o sanatı iki alanda devrim yaparak değiştirdi. İlki radikal gerçekçiliğiydi. Azizleri ve Meryem'i idealize edilmiş porselen bebekler gibi çizmek yerine Roma'nın arka sokaklarındaki yorgun, nasırlı ayakları kirli gerçek insanları model olarak kullandı.
Bu o dönem için şok edici bir hamle olmalı.
Hem de nasıl?
İkincisi de o meşhur ışık kullanımı. Sürekli chiaroscuro ve tenebrizm terimlerini duyuyoruz. Aralarındaki fark tam olarak nedir?
Evet, bu hep karıştırılır. Chiaroscuro zaten Rönesans'ta da yok muydu?
Güzel soru. Chiaroscuro, İtalyanca açık koyu demek ve sadece güçlü ışık gölge zıtlığıyla hacim yaratma tekniğidir. Evet, Leonardo da bunu kullanıyordu. Ama tenebrizm?
O başka bir şey.
O, Caravaggio'nun bu tekniği alıp bir silaha dönüştürdüğü noktadır. Tenebrizmde sahnenin büyük bir kısmı zifiri karanlıktır. Figürler sanki bir tiyatro spotuyla aydınlatılmış gibi tek ve şiddetli bir ışıkla karanlıktan fırlar.
Amacı ne peki? Sadece hacim vermek değil sanırım.
Değil. Amaç yoğun bir drama, bir gizem ve kutsal olanın dünyaya müdahale ettiği o anlık gerilimi yaratmaktır.
Bu tenebrizm tekniğini düşününce aklıma doğrudan Aziz Matta'nın çağrılışı geliyor. O karanlık odadaki tek bir ışık hüzmesinin tüm hikayeyi anlattığı o an.
Kesinlikle o tablo tenebrizmin manifestosu gibidir. Çünkü orada ışık sadece bir aydınlatma aracı değil.
Karakterin kendisi.
Karakterin kendisi. Karanlık bir odada para sayan Matta'yı İsa'nın parmağını takip ederek seçen şey o ilahi ışık hüzmesidir. O an, kutsal olanın sıradan hayata dokunduğu an tenebrizm ile ölümsüzleşmiştir.
Caravaggio'nun bu draması iki boyutlu bir tuvalde bile bu kadar etkileyici. İnsanın aklına şu soru geliyor. Bu patlayıcı enerjiyi, bu yakalanmış anı mermer gibi soğuk ve statik bir şeye nasıl çevirebilirsiniz ki?
İşte bu soru bizi doğrudan Bernini'ye götürüyor.
Tam da onu düşünüyordum.
Tam da onu düşünüyordum. Bernini, Barok'un duygu patlamasını, hareketini ve teatralitesini mermere işleyen dahi. Bunu anlamanın en iyi yolu iki farklı Davut heykeline bakmaktır. Bir yanda Rönesans ustası Michelangelo'nun Davut'u var.
Sakin, düşünceli, savaştan önceki an.
Aynen, kasları gevşek, bir potansiyel anını temsil ediyor. Bu işi halledeceğim diye düşünüyor sanki, karar anı.
Evet.
Diğer yanda ise Bernini'nin Davut'u var. Vücudu bir yay gibi gerilmiş, dudaklarını ısırıyor, yüzü öfke ve konsantrasyonla kasılmış, tam taşı sapanla Goliat'a fırlatma anının içinde dondurulmuş.
Birinde karar, diğerinde eylemin tam ortası. Bu iki dönem arasındaki zihniyet farkını inanılmaz bir netlikle gösteriyor.
Tam olarak.
Bernini'nin başyapıtı kabul edilen Aziz Teresa'nın Vecdi ise bu teatral yaklaşımı bambaşka bir seviyeye taşıyor. Bu sadece bir heykel değil, neredeyse modern bir enstalasyon sanatı gibi.
Kesinlikle. Bernini orada bir heykeltıraş değil, bir tiyatro yönetmeni gibi çalışıyor.
Nasıl yani?
Aziz Teresa'nın bir meleğin kalbine altın bir ok sapladığı o mistik coşku anını tasvir ediyor. Ama asıl sihir, heykelin kendisinden çok onu nasıl sahnelediğinde.
Heykelin üzerine bizden gizlenmiş gerçek bir pencereden doğal gün ışığı süzülüyor.
Gerçek ışık kullanıyor.
Evet, gerçek ışık ve o ışık yaldızlı metal ışınların arasından geçerek mermeri aydınlatıyor.
Ve bununla da kalmıyor. Şapelin yan duvarlarında eseri sipariş eden Cornaro ailesinin üyeleri var.
Tiyatro localarında oturmuş bu ilahi olayı izliyorlar.
Ve kendi aralarında fısıldaşıyorlar. Yani biz de o ailenin yanında bu mucizeye tanıklık eden bir izleyiciye dönüşüyoruz.
İşte Bernini'nin Il bel composto yani güzel bütün dediği şey tam da bu. Mimariyi, heykeli, resmi ve en önemlisi doğal ışığı birleştirerek izleyiciyi sadece bir seyirci değil, bu kutsal tiyatronun bir katılımcısı haline getiriyor.
Trento Konseyi'nin insanların kalbine dokunun emrinin en sofistike yorumu bu olsa gerek.
Kesinlikle.
Bernini bir anlık patlamayı mermere hapsediyor. Ama bir de Peter Paul Rubens var. Onun tuvallerine bakınca sanki bütün bir patlama aynı anda her yerde yaşanıyor gibi hissediyorum. Muazzam bir enerji var.
Rubens, Wölfflin'in boyasal üslubunun ve açık form ilkesinin zirvesidir. Fırçası asla durmaz. Canlı, sıcak renkler, adeta patlayacakmış gibi duran kaslı, kıvrımlı bedenler.
Ve girdap gibi dönen kompozisyonlar.
Aynen. Kaynaklardaki su aygırı ve timsah avı tablosunu düşünelim. Orada olan biteni takip etmek neredeyse imkansız.
Evet, atlar, avcılar, vahşi hayvanlar, her şey birbirine girmiş ve her an çerçevenin dışına taşıyacakmış gibi bir kaos hakim. Gözünüz asla bir yerde dinlenemiyor.
İşte Rubens'in dehası bu. Kompozisyonu izleyicide bir baş dönmesi ve kontrolsüz bir enerji hissi yaratacak şekilde güçlü diagonaller ve sarmal hareketlerle kuruyor. Bu karşı reformun coşkusunu, monarşilerin ihtişamını, hayatın kendisinin o dizginlenemez enerjisini yansıtıyor. Tam anlamıyla barokun hareket tutkusu.
Bu inanılmaz yolculuğun sonunda parçalar yerine oturuyor. Her şey Katolik Kilisesi'nin bir kriz anında sanata yepyeni bir misyon yüklemesiyle başladı.
Hı hı.
Dedi ki, artık akla değil, doğrudan duyguya hitap edeceksin. Maniyerizmin kuralları esnetmesi bu yeni dile zemin hazırladı.
Evet.
Ve Caravaggio, Bernini, Rubens gibi ustalar ışığı, hareketi ve tiyatroyu kullanarak daha önce görülmemiş güçte bir görsel dil yarattılar.
Şunu da eklemek gerek, barok sanat kaynaklarımızın da altını çizdiği gibi sadece süslü ya da abartılı değil, o bir fikri, bir inancı, bir mesajı yaymak için sanatın ne kadar güçlü bir ikna aracı olabileceğinin en büyük kanıtlarından biri.
Değil mi?
Bir mesajı akılla değil, doğrudan duyguyla, seyirciyi olayın içine çekerek iletmenin sanatı.
Öyleyse sizi son bir düşünceyle baş başa bırakalım. Wölfflin'in kapalı forma karşı açık form ya da çizgisele karşı boyasal gibi ilkeleri sadece 17. yüzyıl sanatını anlamak için mi geçerli?
Yoksa bu kavramlar, örneğin klasik sinemanın dengeli, sabit kadrajlarından Günümüz aksiyon filmlerinin hareketli, çoğu zaman kaotik ve çerçevenin dışına taşan kamera kullanımına geçiş gibi modern medyadaki değişimleri anlamamıza da yardımcı olabilir mi?
Belki de her çağın kendi Rönesansı ve kendi baroku vardır.